Milli varlığımızın sembolü olan İstiklal Marşımızın kabulü. Her bağımsız milletin sembolü olan mutlaka bir milli marşı vardır. Milli marşlar bir milletin ülkesini ve devletini bir bütün olarak sonsuza kadar koruma, yükseltme ve yüceltme iradesinin en veciz ve somut bir şekilde dile getirildiği metinlerdir. Ezelden beri hür yaşamış Türk milleti için bağımsızlığın sembolü İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşı, Türk İstiklal Savaşı'nın özetidir. Boyun eğmesi istenen Türk milletinin hayatını devletine ve milletine adayan Türk halkının ayağa kalkmak, varlığını devam ettirmek için verdiği mücadeleyi anlatır. İstiklal Savaşı Türk milletinin meydan okuyuşudur, haykırışıdır. İstiklal Marşı bir milletin yeniden doğuşu, esaretten özgürlüğe yürüyüşüdür. İmanın ve isyanın şairi Mehmet Akif Ersoy'un ruhunun derinliklerinden gelerek kalemiyle hayat bulmuştur. Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rastlanmamıştır dediği Türk ordusuna, kahraman Mehmetlere, Mehmetçiklere büyük şair Mehmet Akif Ersoy tarafından ithaf edilmiştir. İstiklal Marşı Büyük Millet Meclisi'nin on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli oturumunda Gazi Meclis'in mebuslarınca büyük coşkuyla kabul edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelidir. Çimentosu olan İstiklal Marşı aziz şehitlerimize minnettarlığımızın dile gelmiş halidir. Başbuğ Atatürk İstiklal Marşı ile ilgili şöyle diyordu. Bu marş bizim inkılabımızı anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. İstiklal Marşı'nın bu pasajı asırlar boyunca söylenmeli. Bütün dost, düşman herkes anlamalıdır ki Türk'ün her şeyi, hatta en mahrem hisleri bile tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla. Bu pasajı her vakit tekrar ettirmek bunun için lazımdır. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz. on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulü kutlu olsun.